Merhabalar. Biz strese girdiğimizde kanda kortizol hormonu yükselir. E, kortizol hormonunun kendisinin bir ritmi vardır. Sabaha karşı kanımızda yükselir. Öğlen öğleden sonra düşerek e, gece uykuda en düşük seviyeye iner ve böylece dalgalanarak gece gündüz ritmi e, taşıyan bir hormondur. Kortizolün bu ritmi bizim sağlıklı olmamız ve strese sağlıklı yanıtlar vermemiz için çok önemli. Yakın zamanda çalışmalar kortizolün bu ritminde bağırsak sağlığının oldukça önemli yer aldığını e, gösteriyor. Bağırsaklarımızdaki mikrobiyota dediğimiz e, bakteri topluluğu eğer iyi yöndeyse, özellikle Lactobacillus reuteri üzerinde duruluyor bu konuda. Bunlar kortizol ritmini iyileştiriyor ama bağırsak mikrobiyotamız bozulduğunda ya da mikrobiyota çeşitliliği azaldığında, disbiyoz dediğimiz bir durum olduğunda bu durumda kortizol ritmi bozuluyor, strese sağlıksız yanıtlar veriyoruz ve hatta bu durumun çeşitli psikiyatrik hastalıkların zemininde de yer alabileceği belirtiliyor. Yani kısacası stres yönetimi dediğimiz zaman beslenme de burada çok önemli bir yer alıyor. Bol bitkisel lifli beslenme, sağlıklı yağlar, işlenmiş gıdalardan uzak durmak, bunların hepsi çok önemli. Stres yönetimindeki beslenme paternlerinizle ilgili daha ayrıntılı bilgiye ulaşmak isterseniz de pazartesi başlayacak stres yönetiminde ustalaşın eğitimimize katılabilirsiniz diyorum. Dengede ve mutlu kalın lütfen.